Allah Subhanehu ve Teala yaratandır. Yöneten de Allah Subhanehu ve Teala'dır. Allah'tan başka yönetici seçmeniz Allah'a açık bir şirk koşmanızdır. Allah'a açık bir şirk koştuktan sonra ne imanınız, ne peygamberi kabul etmeniz, ne namazınız, ne orucunuz, ne haccınız, ne de diğer ibadetleriniz hiçbir şekilde kabul edilmeyecektir. Çünkü şirk matematikte sıfırla çarpandır. 1 milyonu sıfırla çarptığın zaman sıfır kalır. Şirk böyledir. Eğer sen ve senden öncekiler Allah'a şirk koşarsa bütün ameliniz boşa gider diyor Allah Subhanehu ve Teala hem En'am suresinde hem Zümer suresinde. Ve iz i'tezeltumuhum ve ma ya'budun illallah fe'hu ilel kehfi yenşur lekum rabbukum min rahmetih ve yuheyyi lekum min emrikum mirfaka. Kehf suresinin 16. ayeti değil mi arkadaşlar? Şimdi bak diyor ki burada onlar birbirlerine dediler ki ثُمَّ قَالَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ, kendi aralarında konuşuyorlar. Ashab-ı Kehf mağaraya sığındı. Kendi arasında konuşuyor. Ve iz'tezeltumuhum, madem ki siz onları terk ettiniz, yani kavmekum, kavminizi terk ettiniz. Yani siz onları, kavminizi terk ettiniz. Burada önemli bir noktaya değineceğiz. Ondan önce şurada bir ibare var. Ona değineyim ben. Ve mâ ya'budune illallah. Kara İbn Mes'ud. İbn Mes'ud bunu şöyle okumuş. Ve mâ ya'budune min dunillah. Ve mâ ya'budune min dunillah. Ve emmel kıraatul ma'rufetu, bilinen kıraata göre mana şudur diyor. Bakın mana şudur. Bu illallah ile min dunillah arasındaki bu şeyi farkı anlatmaya çalışmayacağım ama bakın ayetin manası şudur. Ennehum kânû ya'budunallah, onlar yani ashab-ı Kehf'in davette ve tebliğde bulunduğu o topluluk ya'budunallah, Allah'a ibadet ediyorlardı ve ya'budune ma'hu el-evthan, bununla beraber putlara da ibadet ediyorlardı. Onlar bir taraftan Allah'a ibadet ediyorlardı, bir taraftan da putlara ibadet ediyorlardı. Yani Kur'an-ı Kerim'de bizzat Ashab-ı Kehf tarafından haulâi kavmine ettehazû min dûnihi âlihe, bizim şu kavmimiz var ya, bizim bu kavmimiz Allah'a iftira atan büyük zalim bir kavimdir. Çünkü Allah'tan gayrısına ibadet ediyorlar. Buna da delil getirmiyorlar diye Ashab-ı Kehf'in tekfir ettiği cemaat, dikkat, Ashab-ı Kehf'in tekfir ettiği cemiyet, tekfir ettiği toplum kânû ya'budunallah, Allah'a ibadet ediyordu. Allah'a ibadetle beraber Allah'tan gayrısına da ne yapıyorlardı? İbadet ediyorlardı. Burası önemli bir nokta. Bizim toplumumuzdan farkı yok. Bütün müşrik toplumlardan farkı yoktur. Çünkü bütün müşrik toplumlarda asıl olan, esas olan nedir? Allah'a ibadet etmektir. Bütün müşrik toplumlar bir taraftan Allah'a ibadet ederler.
Diğer taraftan ise Allah'tan gayrısına ibadet ederler. Unutmayın, şirkte iki tane ilah vardır. Daha doğrusu şirkte bir ilah vardır, asıl ilah. Bunun yanında başka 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 ilahlar vardır. Bu asıl ilah birdir, tektir. O Allah subhanehu ve teala'dır. Şirk dininin kendisine ibadet ettiği asıl ilah Allah subhanehu ve teala'dır. Müşriklerin kendisine aslen ibadet ettikleri ilah Allah subhanehu ve teala'dır. Ancak onların müşrik olmasının sebebi Allah subhanehu ve teala ile birlikte Allah'tan gayrı ibadet, yani Allah'tan gayrı mabutlar edinmeleridir. Kimisi Allah'a ibadet eder, Allah'tan başka şeyhine ibadet eder. Kimileri Allah'a ibadet eder, Allah'tan başka ölülere ibadet eder. Kimileri Allah'a ibadet eder, Allah'tan gayrı kavmine ibadet eder, vatanına ibadet eder, ırkına ibadet eder. Kimileri Allah'a ibadet eder, Allah'la beraber parlament günümüzde demokratik sistemlerde olduğu gibi yöneticilerle, liderlerine ibadet eder. Dikkat edin, her birinde asıl ibadet edilen Allah'tır. Allah'ın dışında başka başka çok toplumların kendi edindiği ilahlar vardır. Mesela arkadaşlar şeye bakın, Mekke toplumuna bakın. Bir taraftan Allah'a ibadet ederler. Diğer taraftan ise dikkat, diğer taraftan ise putlara, Lat, Menaz, Uzza, Hubel gibi putlara ibadet ederler. Ama ortak ilah nedir? Allah'tır. Ortak ilah Allah'tır. Medine'ye gelin. 10 yıl sonrasına Medine'ye gelin. Tamam mı? Medine'de de yine Yahudi ve Hristiyanlar Allah'a ibadet ederler. Allah'ın dışında insanlara ibadet etmektedirler. Kaidemiz bu. Unutmayın. Şirk dininde asıl ibadet edilen Allah'tır. Allah'ın yanında Allah'tan başka ibadet edilenler vardır. Allah'ın dışında başka ibadet edilenler vardır. Bunu hiç unutmuyoruz inşallah. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir. Şimdi buradan bir noktayı açıklayalım. Şunu sorabilirsiniz. Hocam dediniz ki işte yöneticilere nasıl ibadet eder? Yöneticilere secde mi ediyorlar? Hayır. Yöneticilere dua mı ediyorlar? Hayır. Yöneticilere el açıp amin diyor. Hayır. İşte ibadet kavramını bilmezsen bu soruyu sorarsın. Bir insan yöneticisine nasıl ibadet eder? Hocam biz yöneticilerimiz karşısında secde etmiyoruz ki. Biz yöneticilerimize kurban kesmiyoruz ki. Biz yöneticilerimizi ilah kabul etmiyoruz ki. Biz yöneticilerimize tapınmıyoruz ki. Biz bunlara nasıl ibadet ederiz? Kardeşim senin sorduğun sorunun aynısını bundan 14 asır önce Adi bin Hatem'de sormuş. Adi bin Hatem meşhur, cömertliğiyle meşhur Hatem et-Tai'nin oğludur.
Bunun kız kardeşi Müslümanların eline esir düşmüştür. Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadına çok iyi davranmıştır. Çünkü bir kabilenin büyüğünün kızıdır. Ve o kabilenin büyüğü de cömertliğiyle meşhur. Yani o adama zulmedilmez, bir şey yapılmaz. Gerçi hiçbir zaman Müslümanlar zulmetmezler. Ve iyi davranmışlar. Sonra kadın serbest bırakmışlar. Kadın gitmiş kardeşine veya abisine artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmesini istemiş. Git illa görüş demiş. Adi bin Hatem boynunda bir haç olduğu halde Adi bin Hatem boynunda haç olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. O Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ı bıraktılar. Allah'tan başka din adamlarına ibadet ettiler. Din adamlarına ibadet ettiler. Şimdi din adamları o zaman için yönetici konumunda, laiklikten önce yani dinle devlet işleri 1700'de ayrıldı ya. Din adamları yönetimden soyutlandı. Ama ondan önce yönetici demek din adamı demek. Veya din adamlarının yönetimde çok ciddi anlamda payı var. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tevbe suresinin bu ayetini okuyor. Tevbe suresinin bu ayetini okuyor. İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Yahudi ve Hristiyanlar Allah'ı bıraktılar. Haham ve rahiplerini Rab edindiler. Bu ayeti okuyor. Adi bin Hatem de Hristiyan olduğu için boynunda haç var. Onlar diyor din adamlarına ibadet etmediler ki. Onlar din adamlarına ibadet etmediler ki. Yani senin şu an sorduğun soruyu 14 asır önce Adi bin Hatem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Yani ben şu an size desem ki siz 14 Mayıs'ta oy atmaya gideceksiniz. Sizin bu fiiliniz yöneticilerinize ibadet etmektir. Hangi partiye oy atıyorsanız o partinin liderine, o partinin milletvekillerine siz ibadet etmiş olacaksınız. Hangi partiye oy atıyorsanız onun o partiye ibadet, ilah edinmiş olacaksınız. Size bunu söylesem olur mu canım dersiniz ya, biz onları ilah kabul etmiyoruz ki dersiniz. Olur mu böyle şey dersiniz. Onlar bizim ilahımız değil ki dersiniz. Bunu dersiniz değil mi? Evet, kesin bunu dersiniz. Ben de size diyorum ki bak siz yöneticilerinize ibadet ediyorsunuz. Siz soracaksınız, diyeceksiniz ki hayır, biz yöneticilerimize ibadet etmiyoruz. Tıpkı Adi bin Hatem'in dediği gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdi. Sizin din adamlarınız Allah'ın helal kıldıklarını değiştirdi mi? Haram yaptı mı? Yaptı. Sizin din adamlarınız Allah'ın haram kıldıklarını helalleştirdi mi? Evet. Siz de onlara itaat ettiniz mi? Evet. İşte sizin ibadetiniz budur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte sizin ibadetiniz budur dedi. Ben de aynısını soruyorum. Sizin yöneticileriniz Allah'ın helal kıldıklarını haram, haram kıldıklarını helal yapıyor mu? Siz de onların bunu yapması için onlara yetki veriyor musunuz?
Onlara itaat ediyor musunuz? Onları bu yetkiyle yetkilendiriyor musunuz? Evet, bunu yapıyorsunuz. Çünkü demokrasi budur. Demokrasi milletin hakimiyet yetkisini parlamenterlere vermesidir. Milletin hakimiyet yetkisini, yönetim yetkisini, idare etme yetkisini, kanun koyma yetkisini, hukuk belirleme yetkisini, anayasa koyma yetkisini yöneticilerine vermesidir. Demokrasi budur. Demokrasi bundan başka bir şey değildir ki. Ve sen yönetmeyi, idare etmeyi, anayasa belirlemeyi, yani helal belirlemeyi, yani haram belirlemeyi Allah'tan gayrısına veriyorsun ki işte bu senin onlara ibadet etmendir. Bundan başka bir şey değildir. Yani sana kim ne derse desin, Tevbe suresinin 31. ayetini oku. Aç, bütün tefsirleri aç. Bana bakma. Benim söylediklerime ilgilenme. Herhangi bir hoca. Bütün hocalar zaten konuşuyor. Herkes doğru yanlış demeden konuşuyor. Sen bana bakma. Sen Tevbe suresinin 31. ayetine bak. Oradan tefsirlere bak. Tefhimül Kur'an'a bak. Fizilal'e bak. İbn Kesir'e bak. Razi'ye bak. Kurtubi'ye bak. Neye bakarsan bak. Benim söylediğimden başka bir şey göremeyeceksin. Hatta Osmanlı döneminin sonunda yaşayan ve şu an hepimizin mealini okuduğu Elmalılı Hamdi Yazır ne diyor biliyor musunuz? Hristiyanlardaki Rab'liği anlatıyor. Hristiyanlarda diyor yöneticiler Rab'di diyor. Şöyle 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 yapardı. Açın bakın. Arkasından ne diyor biliyor musunuz? Şimdi bu Rablik imtiyazı parlamenterlerin eline geçti. Şimdi bu Rablik imtiyazı parlamenterlerin eline geçti. Elmalılı Hamdi Yazır aynen böyle söylüyor. Yani cumhuriyet kuruluyor, parlamento kuruluyor ya, Rablik parlamenterlerin eline geçti. O parlamenterler birer Rab'dir diyor. Bunu söyleyen de Elmalılı Hamdi Yazır. Buraya dikkat edin diyorum. Bu önemli bir konudur. Bunu araştırın diyorum. Şimdi biz burada bir ibare okuduk. Dedik ki kânû ya'budûnallâh ve ya'budûne ma'ahu el-evthân. Onlar Allah'a, Allah'la beraber putlara da ibadet ediyorlardı. Ve arkasından şunu söyledik. Şirk dininde asıl olan Allah'tır dedik. Allah'ın dışında başka başka varlıklara ibadet ederler dedik. Şimdi buradan sonuçlar çıkartacağız. Birinci sonucumuz, müşriklerin Allah'a iman etmesi onları Müslüman yapmaz. Yani içinde yaşadığımız toplum, yani sizler, yani içinde yaşadığımız toplum, yani sizler. Biz Allah'a iman ediyoruz diyorsunuz ya, bu sizi Müslüman yapmaz. Çünkü bütün müşrikler Allah'a iman eder. Hocam nasıl? Bütün müşrikler Allah'a iman eder. Yahudiler Allah'a iman ediyor, Hristiyanlar Allah'a iman ediyor. Mekkeli müşrikler Allah'a iman ediyorlar. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara sorsan desen ki gökleri ve yeri kim yarattı? Diyecekler ki Allah.
Diyecekler ki Allah. Gökleri ve yeri kim yarattı dersen onlar Allah diyecekler. Başka bir şey demeyecekler. Ha, demek ki şirk dininde Allah'a iman vardır. Şirk, müşriklerin Allah'a iman etmesi, müşriklerin Allah'a iman etmesi onları Müslüman yapmaz. O halde sevgili kardeşim, ben Allah'a iman ediyorum demekle Müslüman olmayacaksın, bunu bil. 2. Müşrikler Allah'a iman ettikleri için kendilerinden önceki peygamberlere de iman ederler. Mesela Mekkeli müşrikler İbrahim Aleyhisselam'a iman ediyorlardı. Yahudiler Musa Aleyhisselam'a iman ediyorlardı. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a iman ediyorlardı. Buna rağmen müşriktiler. Bir rivayete göre, bir kavle göre Firavun ve hanedanı Yusuf Aleyhisselam'a iman ediyordu. Firavun ve hanedanı Yusuf Aleyhisselam'a iman ediyordu. Ancak bu iman onları mümin yapmadı. Bunu hiç unutmayacaksın. Bunu hiç unutmayacaksın Allah'ın izniyle. O halde senin de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyorum demen seni Müslüman yapmayacak. 2. 3. Müşrikler peygambere iman ettiler ya, onun şeriatından birçok şeyi kabul ederler. Birçok fil de uygularlar. Aç Şah Veliyullah Ehdihlevi'nin El Hüccetullahul Baliga isimli kitabına bak. Orada Mekkeli müşriklerin inançlarından bahseder. Hamile-i arş, arşı taşıyan meleklere iman ederler. Kadere iman ederler. Birçoğu Mekkeli müşriklerin tamamı yaratılmayı kabul eder. Bazıları hariç birçoğu ölümden sonra dirilmeyi kabul eder. Ölümden sonra dirilmeyi kabul eder. Evet. 3 talakla kadın boşama var. Kuşluk namazı var. Duha namazı var. Oruç var. İtikaf var. Hepsi var. Var oğlu var. Senin bilmediklerin, bu toplumun bilmedikleri Mekkeli müşriklerde var. Çünkü kendilerini İbrahim Aleyhisselam'a nispet ediyorlar. Onun şeriatından birçok şeyi uygulamaya çalışıyorlar. Evet, bu Mekkeli müşriklerde nedir? Mekkeli müşriklerde illaki var. O da bunları Müslüman yapmıyor. Yani senin ben Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ediyorum demen, senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatından aldığın namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetler seni Müslüman yapmayacak. Peki hocam nasıl olacak bu iş? Allah'a iman ediyoruz. Peygambere iman ediyoruz. Peygamberin şeriatından aldık, namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz. Sen bize hala müşrik diyorsun. Sen bize hala müşrik diyorsun. Bu nasıl olacak? Allah'a şirk koşarsan bunların hiçbir değeri yoktur. Allah'a şirk koşarsan bunların hiçbir değeri yoktur. Yani içinde yaşadığımız şu toplumda, her 3-5 yılda bir, her 3-5 yılda bir gidip de sandık başına Allah'a şirk koşuyorsan ne namazın, ne orucun, ne haccın, ne zekatın hiçbirinin değeri yoktur arkadaşım. Bakın ben bunu tamamen samimiyetle söylüyorum. Bunu söylediğim için Baskılara maruz kalacağımı da biliyorum. Bunu söylememin neticesinde senden hiçbir ücret de talep etmiyorum. Senin oy atmanda, oy atmamanda beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben kıyamet gününde Rabbimin huzurunda şahitlik etmek istiyorum. Ben kıyamet gününde Rabbimin huzurunda şahitlik etmek istiyorum. Ya Rabbi, ben kavmimi uyardım. Allah subhanehu ve teala yaratandır. Ela lehul halku vel emr. Yöneten de Allah subhanehu ve teala'dır. Allah'tan başka yönetici seçmeniz Allah'a açık bir şirk koşmanızdır. Allah'a açık bir şirk koştuktan sonra ne imanınız, ne peygamberi kabul etmeniz, ne namazınız, ne orucunuz, ne haccınız, ne de diğer ibadetleriniz hiçbir şekilde kabul edilmeyecektir. Çünkü şirk matematikte sıfırla çarpandır. 1 milyonu sıfırla çarptığın zaman sıfır kalır. Şirk böyledir. Eğer sen ve senden öncekiler Allah'a şirk koşarsa bütün ameliniz boşa gider diyor Allah subhanehu ve teala. Hem En'am suresinde hem Zümer suresinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söylüyor. Ey peygamber diyor, şirk koşarsan lehbatanne ameluk, amelin boşa gider diyor. Biz bu şirk koşarsan amelin boşa gider ilkesini sana da vahyettik, İbrahim'e de vahyettik, Musa'ya da vahyettik, Nuh'a da vahyettik, İsa'ya da vahyettik diyor Allah subhanehu ve teala. Ey Musa, sen de şirk koşarsan amelin boşa gider. Ey İbrahim, sen de şirk koşarsan amelin boşa gider. Bir peygamberin şirk koşarsa ameli boşa gidiyorsa sen ben ne oluyoruz? Biz kimiz ki? Biz kimiz ki? Neye güveniyoruz? Hangi imana güveniyoruz? Hangi amele güveniyoruz? Allah için, Allah'ın dini için, Rabbi için ateşlere atılan İbrahim bile Allah'a şirk koşarsa Allah diyor ki senin amelin boşa gider. Bütün peygamberler hakkında bunu söylüyor. Biz kimiz ki? Bundan dolayı ben yeri gelmişken burada aslında bunu anlatmayacaktım. Ben başka bir şey anlatacaktım ama yeri gelmişken ben açık bir şekilde nasihat ediyorum. Allah'a şirk koşma, şirki terk et, gel muvahhidlerden ol kardeşim.